Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Arçelik elektrikli süpürgemizin düğmesi bozuldu. Basıyoruz, basıyoruz. Çalışıyor işte ama kapatmıyor dostlar. Elektriğimizi prize taktığımız zaman otomatik çalışıyor ama kapatma yaptığımız zaman çalışmıyor. Gücünü de yükseltiyor ama sadece açıp kapama yapmıyor. Hadi başlayalım. Bu dalganın şu ön tarafını açtığımız zaman torbamızda çıkarırız.
Bunları böyle şeyde mi ısıtayım ya?
Bakın şurada aynen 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 kapaklarını çıkar ama şu vidasını sökünce, evet, bakın şuralarda şöyle iki tane kancası da var.
Fırında mı ısıtayım?
Herhalde böyleydi. Zamanında çok söktüm taktım da ama unuttum arkadaşlar. Ha, şunu da bir çıkaralım. Bu nereden, neredendi? Bakın şöyle şunu şu tarafa doğru ittim çıktı. Bunu da şu tarafa doğru ittim çıktı ve artık düğmeyle baş başa olabiliriz. Şu tırnağını kaldıralım. Şu tırnağını da kaldırarak bir elimizle yukarı çekelim. Bunu hala bir de şurada bir yerde mi tutan bir yeri vardı. Vida değil de arka tarafında tırnakları varmış arkadaşlar. O tırnakları da şöyle kurtardığımız zaman düğmemiz ortaya çıkıyor dostlar. Evet arkadaşlar, toza bulanmış. Şöyle tozunu bir aldım. Tabi bu arada bu alet iki yüz yirmi ile çalışır ve iki yüz yirmi insan öldürür dostlar. Dolayısıyla lütfen e, dikkatli olun. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Evet, power düğmesi bu. Yalnız bu power düğmesinde e, problem var. Çıt çıt etmiyor. Şurada tırnağını şu, şu, sığmayabilir Serkan abi.
Bunların dördüne koysak ne oluyor lan? Bir şey olur mu? Sığmayabilir mi?
Sığmayabilir. Evet, düğmeyi çıkardık. Bir kontrol edelim bakalım. Şu soketlerinden bir kurtarayım. Evet, tırnağa takılıyor. Tırnağa takılıyorsa şurada şöyle bir yuvası var. Bastırdığımız zaman çıkar. Bir daha göstereyim. Şöyle yapalım. Şöyle odakla. Güzel. Şu tırnağa bastığımız zaman şu deliğe e, buradaki şöyle bir nokta bir yer var. Orası girer. Dolayısıyla çıkmasını engelleyen bir sistem vardır. Şu tırnak, şu tırnağımın ucundaki şu tırnağa bastırdığımız zaman çıkar. Aha. Alet evet tozlanmış. Şimdi çalışmaya başladı arkadaşlar. Evet. Tozunu pasını bir alalım. Bu mal çalışacak gibi. Evet arkadaşlar, e, şeye anahtara güzel bir hava tutalım.
Şimdi yıkamamız ve temizliğimiz sonuç verdi. Bakın şu sesi duyuyorsanız zaten bu alet çalışacaktır arkadaşlar. Hemen testimizi yapalım. Soketimizi taktık. Bunu da taktık. Fişimizi de takalım. Bakalım düğme çalışıyor mu?
Lan ne olmuş?
Evet, fişimiz takılı. iki yüz yirmi çarpar. Gene söylüyorum arkadaşlar, şakası yoktur. Ee, küçükler e, hiç zaten bulaşmasın. Yetişkinler de şakası yok, adam öldürür. Evet, düğmemiz çalışıyor. Fişimizi çıkaralım. Ara sıra unutup da çalıştığımız zamanlarda oldu, onu da söyleyeyim. Bak gene söylüyorum. E, çarpar, Allah korusun, dikkat edin dostlar. Hani korkutmak anlamında söylemiyorum, dikkat edin anlamında söylüyorum. Bak tamir etmek, bir şeyi ülkeye kazandırmak güzel bir şey. Ama önce sağlık dostlar. Ee, düğmemiz niye çıkarıyorum ben de onu anlamadım da neyse çıkaralım bakalım hadi.
Tamam işte ne olacak?
Evet.
Biber var, başka ne olacak?
Şu kılıflarını.
Et var.
Arka tarafta ee, bu boğaz kavgası nedir?
Etmez mi?
E, ri yaşıyorlar şu anda. E, tamamen boğaz kavgasındalar. Boğaz harbi nedir? E,
Bu boğaz harbi nedir ki dünyada yoktur eşi?
eşi
Saldırıyor yemeklerin dördü beşi.
dördü beşi. Evet, şimdi arka taraftan e, fon şiirinde duydunuz. Şunu böyle geçirelim.
Ömer gelsene.
Öbürünü de
Ne yaptırdın? Tavuk.
geçirelim. Daha sonra düğmemizi aynı söktüğümüz gibi
Al.
yerine oturttuk. Hemen şu dalgayı da temizlemeyelim mi ya? Temizleyelim tabii. Evet. Zaten gene batacak da. Gene de şöyle, çünkü pis mekanlarda ev içinde kullanılmıyor bu. Ofis içinde kullanılıyor. Of, her yer toz oldu. Tam yemek yenme sırasında bunu da etmeydik, iyiydi.
Özellikle yapıyor.
Evet, onu taktık. Şunu takarken bu köşeli ya.
Müdürüm burada salata getirir misin?
Bu köşeli arkadaşlar. Köşesini köşesine denk getirmemiz gerekir ki
Yine tüpün ısıttığı gibi ısıtmıyor.
şöyle çevirerek ağza ağza gelmesini sağlattıracağız arkadaki parçanın.
Artık haşlanıyor.
Yalnız şu dalgalar şurada dışta olması gerekir.
Sabah haşlandı olan artık soğuk koyuyor. Hı?
Evet, bakalım alet istediğimiz pozisyona geldi mi dostlar?
Yani bir de ek.
Evet arkadaşlar, bir testimizi yapalım. Bakalım aletimiz çalışıyor mu? Basıyoruz. Çalışıyor. Kapatıyoruz. Duruyor. Basıyoruz. Yükseliyor ve azalıyor. Elhamdülillah, çok şükür dostlar. Hadi toparlayalım. Kapağını da söktüğümüz gibi bakın şurada iki tane deliği var. Tam da şuralara denk gelecek şekilde yerine oturtup takabiliriz arkadaşlar.
Evet. Artık makinemiz hizmete hazır. Bir daha deneyelim. Ondan sonra işimizi böylelikle bitirdik dostlar. Peki bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.